Değerli kardeşlerim, Bakara iki yüz on üçüncü ayetle sohbetimize devam edelim. Kelimeler aynen şöyle. İnsanlar tek bir ümmetti. Ayrılmaları üzerine Allah rahmetinin müjdecileri, ayrılmaları üzerine Allah rahmetinin müjdecileri ve azabının habercileri olmak üzere peygamberler gönderdi. Ve beraberinde hak ile ilgili kitap indirdi ki, ki insanların aralarında ihtilaf ettikleri şeyler hakkında hakem olsun. Değerli kardeşlerim, burada sırayla açıklamaya çalışalım. Kelimeleri her zaman söylediğimiz gibi hızlı tren gibi üzerinden geçerek değil, ne söylenmek isteniyor? Allah neleri indirir, neleri gönderir, gayesi nedir indirmekte, göndermekte, kitap indirmekte, peygamberler göndermekte, gayesi nedir? Bunları çok iyi okumak gerekir, yani anlamak gerekir. Okumak anlamak demek oluyor. Yetmez, anlamayı harekete, hayata geçirmek oluyor. Okumak bu oluyor. Yoksa okumak, papağan kuşu da okuyor, işte bir çocuk da okuyor, her şeyi okuyor, okuyor. İnsanlar tek bir ümmetti. Yani insanlar daha önce tek bir ümmet imiş. Ayrılmaları üzerine Allah rahmetinin müjdecileri, yani ayrılmaları, parça parça olmaları, tarikat, şeriat, camicilik, bizim cami, bizim tarikat, işte bizim şeriat, herkes bir farklı kafadan farklı sesler. Ayrılmaları üzerine herkes kafasına göre Kur'an anlayışı. Ama mana bellidir. Anlayamıyorsan bir anlayandan, bilmiyorsan bir bilenden soracaksın. Ben anlıyorum demek enaniyet işidir. Ben biliyorum demek enaniyet işidir. Zaten baş tarafında da ben vardır. İslam'da da ben ya da bencillik yoktur. Geçimini, hayatını idame etmek için bencillik ihtiyaçtır. Ama İslam'da bencillik ve enaniyet yoktur. Ben bilmiyorum, Rabbim çok iyi biliyor demek gerekir. Ben biliyorum deyince Rabbinin sana bir şey göndermesine gerek yoktur demektir. Ben biliyorum kelimesinin içeriği budur.
Şimdi insanlar daha önce yani raydan çıkma, ümmetin raydan çıkma, parça parça olma, mezhepçilik, camicilik, cami bizim cami, sizin cami, camiler birbirine bomba atıyordu, hatırlıyor musunuz? Belki de hala atıyorlar. Yani yurt dışında birkaç ülkede duymuştuk. E, bu görünen olay. Bunun haricinde Alevilik, Sünnilik vesaire. Bunun haricinde çok çok parçalanmalar çok. Kaç fırka olmuşlardır onu bilemiyoruz, saymadık. Zaten sayılabilecek gibi de değil. Bizim şeyh üstad, bizim şeyh tarikatçılık, bizim şeyh kutup, bizim şeyh işte pir, bizim şeyh Gavs-ı Azam. Yani adam kanat takacak. Bizim şeyh mümin, bizim şeyh kul, Rabbine kul diyemiyor adam. Şeyh de diyemiyor. Nefsini okşamış oluyor. Nefsini birileri okşamış oluyor. Bu arada ne başlıyor? Parçalanmalar. İnsanlar tek bir ümmetti. Yani belki on dört, on iki, on üç, on bir, on asırdır tek bir ümmet. Yani hepsi olmasa da belirli bir fırka, bir toplumlar menzumesi, ülkeler İslam anlayışında tek bir ümmet. Hepimiz biriz diyebiliyorlarmış. Sonradan ayrılmışlar. Peygamberlerin gelme maksadı nedir? Rabbi daha çok iyi bilir. İhtiyaç olduğunda peygamberler gönderir. Hatta şöyle söyleyelim. Her ay peygamber gönderir ihtiyaçsa. Bırakalım yüz yılı, elli yılı, on yılı her ay bir peygamber gönderir. Ona göre zorluk yok. Burayı anlayabiliyor muyuz? Şimdi buradan da farklı bilgi vereceğiz. Ayrılmaları üzerine Allah rahmetinin müjdecileri, yani rahmetinin demek Allah iyiliğinin müjdecileri ve azabının habercileri olmak üzere peygamberler gönderdi. Peygamber gönderdi demiyor. on dört asır önceden bahsetmiyor. O günde peygamberler yok. Peygamberler gönderdi. Fırkalaşma bu asırda, bu devirdeymiş. Peygamberler göndermiş. Peki bu peygamberler kim? Herkesin bildiği gibi iki tane Allah'ın Resulü, elçisi, peygamberi, nebisi gelmiş demek ki.
Ama biz görüyor muyuz, tanıyor muyuz, biliyor muyuz? Şunu iyi bilmek gerekir. Nasıl anlarız onları, nasıl tanırız onları? İki insan, yani peygamberler, çoğulcu bir kelime. Peygamber gönderdi deseydi, geçmişlere dönük ya da bir tane zamanımızda. Ama iki peygamber göndermiş. İki peygamber gönderdiğinde ta geçmişten İsa, Musa gelecek denilmiş. Allah'ın Resulü gelecek denilmiş. Peygamberler gönderdi. Ne Allah'ın iyiliği olarak, azabının haberciler olmak üzere. Demek ki azaptan kim haber verecekmiş? Peygamberler azabı ne şekilde haber verecekmiş? Tüm dolaylı yolları, gözden kaçan, ümmetin raydan çıktığı zaman, parça parça, fırka fırka olduğu zaman, ihtilafa, muhalefete düştükleri zaman, Aleviydi, Sunniydi, bizim tarikattı, bizim şeyhiydi, bizim pirdi, bizim cami. Sizin camiden daha süslü, bizim imam, bizim hoca, bizim müftü. Hep bizim. Tabi, tabi. Halbuki bir ümmet olması gerekiyor. Allah da öyle istiyor. Onun için de tek ümmet olun çağrısını vurgulamak için tüm dolaylı yolları hatırlatması için azap ve müjde olarak iyilik yapıyor Allah son dönemde. Yani ahir zamanın son çağında. Belki önümüzdeki asır yoktur. Bu biraz yani inananların inancını, imanını artırır, inanmayanların oho oh, hep öyle söylüyorlar denir. Başa gelince görür. Azabının haberciler olmak üzere peygamberler gönderdi. Peki bu peygamberler nasıl ispatlanır, nasıl tanınır? Nasıl anlaşılması gerekir? İki peygamber gönderdiyse Allah bu çağda, bu çağda, şu an dünyada, şu an dünyada. Biri dünyanın bir başında, biri de dünyanın bir başında. Birbirlerini tanır ve ispatlarlar. İşte bu şekilde tanımlama yerinde ve doğrudur. Allah'ın programına bakar mıyız şimdi? Hiç birbirlerini tanımıyorlar. Hiçbir yerde bir çay kahve içmemişler. Ama dünyanın bir başında o, bir başında bir diğeri birbirini ispatlıyor. Şimdi anlayabiliyor muyuz? Doğruluk payı. Bu konuda herkes ben peygamberim, ben elçiyim, ben Allah'ın Resulüyüm. Benim saçım kırmızı, o birinin saçı siyah, o birinin saçı beyaz. Sakalı var, kavuğu var. Bizim tarikat başkanı işte e, görmüyor musun kavuğunu sarığın etrafındaki insanları filan vesaire gibi kendi şeyhlerine, pirlerine, başında bulunanlara, Alevi, Sunni olabilir bunlar, tarikat mensupları olabilir bunlar. Rüyalarının etkisi de çok.
Yani çok etkilidir. Rüyaların etkisinde kalırlar. Şu rüyaları bilmeyince, rüya görünce tamam bu bana aittir. Bu benim şeyhe ait, bu benim çocuğa ait. Başkasına görülmüş, başkasının adına sembolik olarak görül, görülmüş rüya olduğunu bilmiyor çünkü. Saplantı içindedir. Öyle görmüştür. Ama semboliktir, hamballığını yapar. Rüyanın, zuhuratın hamballığı, hambaldır. Allah bu şekilde de kullanır yani. İnsanları deneme amaçlı rüyalarda kullanır ve imtihan eder, test eder. Kendinde bir şey arıyor musun? Benimle irtibatın ne derece? Yoksa ben de şunu bunu yaptım, ben de elçi miyim, Resul müyüm? Resul benden geride kaldı. Peygamber benden geride kaldı diyebiliyor musun? Yoksa uymam gereken biri var mı diyebiliyor musun? Bu bir. Etki alanı nedir? Kur'an herkesin elinde var. Dolaylı yolları, Kur'an'ı anlamak manasında Allah o peygamberlerini anlatır, izah edir. Nebilik vasfında da pratiğe döker. Daha sonra onlar dokümanlarını, dolaylı yolları, dolaylı yollarının dolaylı, dolaylı yollarını, neler nasıl oluyor, neler nasıl olmalı, kaydığımız yerler nasıl, kayılan yerler, ayak kaymaları nedir? Öyle ya, raydan çıkmış. Kitap ehli raydan çıkmış. Tek ümmetmiş, kitap ehli raydan çıkmış. Bunun için de Allah iyilik yapmak için müjdeci ve azabını haber veriyor. Azap öyle insanların normalde azap azap demesi gibi olmaz. Peygamberler farklı şive ile insanlara duyurur ve azabı hatırlatır. Ve hataları hatırlatır. Sen şöylesin, sen böylesin de demez. Kendi üzerinde görerek başkalarına atıfta bulunur. Çünkü kendisi o eğitimi almıştır. Bencillikten dışarı çıkmıştır. Nasıl tanırız? Dünyanın bir başında biri, dünyanın bir başında biri. Hiçbirbiriyle bir yerde çay kahve içmemesine, içmemiş olmasına rağmen birbirlerini ispatlarlar. Şimdi ben peygamberim, ben Resulüm demek ne demek oluyor? Ne demek oluyordu? Ben peygamberim, ben işte Resulüm. Bunu diyenler de çok duyduk. Ya da ben de işte şu, ihtilaf, ben işte filan konuda hizmet ettim Allah'a, Allah rızası için. O biri diyor ben zikir için daha önce şu savaşı verdim, şu cihatı yaptım. Bir olamadınsa hiçbir şey yapamadın. Bu kadar basit. Birlikte bir ümmet olamadınsa, aslına dönemedinse, Peygamberler hep birbirini takip eder, birbirini tamamlamak için Allah gönderir. Ama sen tamamlamaktan ziyade benim tarikat, benim şeriat, benim şunum, benim bunum, benim ülkem, benim camim, benim Aleviliğim, benim Sünniliğim diyorsun. Burada bir muhalefet ihtilaf. Bu ayet buradan bahsediyor. Peygamberlerin nasıl tanınacağını anladık mı? Birbirlerini ispatlayınca, bir de insan aklım var, fikrim var. Asırlardan beri izah edilmiş bu çağda gelmesi gereken peygamberler, yani rasuller, yani nebiler. Resul mutlaka nebidir, nebi mutlaka peygamberdir. Bunları bilelim. Ama aşama aşamadır. Onların hayat yörüngesindeki aşamaları vardır. O aşamadan geçtikçe o arma onlara giydirilir. Burayı anlayabildik mi? Şimdi bunları söyleyince tarikat şeyhi bir şeyler kapar bu sözlerden de. Evet evet ben zaten biliyordum der. E gözün kör olmasın, niye söylemedin? Niye milleti ayrılığa düşürdün? Ne olduğunu zannediyorsun? Peygamberler kendilerinin bir şey olmadıklarını zannederken sen kendini ne olarak zannediyorsun? E adamın kerameti var. Rüya görenlerin rüyasını açıklıyor. Değerli kardeşlerim, rüya her insanın gördüğü rüya kendine ait değildir. Semboliktir, güncellemedir, teknolojiktir. Alanı farklıdır. Başkalarının, toplumların adına görülen bir rüyadır. Yani rüya tellekliği vardır, tellek. Rüya hamballığı vardır. Birçok insan rüya hamballığı yapar. Hiç farkında değil. Kendisine ait zanneder. Hepimiz görürüz, kendimize ait zanneder. Hayır, bizlere ait değil. Başkalarının hamballığını yaparız. Bunu anlayabilir. Bunda da bir maksat, gaye vardır. Allah'ın gayesi farklıdır. Allah'ın her gayesinde ancak ayetlerde manayı çözünce anlıyoruz. Yoksa bunun haricinde bilemeyiz. Değerli kardeşlerim, peygamberler gönder. Demek ki peygamber göndermemiş. Peygamberler ikilem. Yani iki. Bu ta tarihlerden binlerce yıldan beri anlatılıyor. Yani şu gelecek, şu gelecek. Bunların daha üzerinde çok durmaya gerek yok. Bugün dünyada mı? Evet, bu ayrılıklar varsa onlar dünyadadır. Demek ki peygamberler ne için gönder? Peygamber ya da peygamberler. Ne için gönderiliyormuş? Zulüm, cehalet, insanların birbirini öldürmesi, fitneye düşme, raydan çıkma. Aynı peygamberlerin şivesinden gideceği yerde ayrılıklara, farklı görüşlere, ben farklıyım, ben farklıyım farklılıklarına girme. Daha önce tarikatların kapısına gittik. Bunları ispatlamıştık. Adam fevkalade zalim olmuş. Yani ben diyor, başka bir şey demiyor. Allah belanı versin, ben ise. Zaten vermiş ya, ben diyen insana Allah belasını vermiştir. Allah belası bir düşüncedir.
Peygamberlerde bu şive yok. O zaman benzemen gereken kim? Peygamberlere benziyor. Bencilliğini yok edeceksin. Yok edemiyorsan bencillik seni yok eder. Kafir eder, münafık eder, ihtilafa, muhalefete düşürdür. Müslümanlar birbirini sevdik, sevmedikçe cennete giremez. E seviyorum. Yalan niye konuşuyorsun? Sevmek öyle olmaz. Sevdir o zaman kendini. Bir. İkincisi, seviyorsak otur bir yerde bir bardak çay iç beraber. Dertleri masaya yatır beraber istişare. Budur yani. Bencilliği terk etmek, birlikteyiz, istişare. Yerimiz, yurdumuz farklı değil. Benim mekanım, postum farklı değil. Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Kul, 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 kuluz. Canım bu adam şeyh, rüyası, zuhuratı, kalp gözü filan. Bu da kalp gözü olarak gören insanın kalp gözü de kör olmuştur. Ama farkında değildir. Tarikat şeyhinin kalp gözü kör olmuştur. Benim kalp gözüm görüyordur. Rüyayla zuhuratla kalp gözü görülmez. Manayı çözeceksin. Allah'ın emirlerini Allah'tan al, alıyorsanmış. Rüya zuhurat alıyorum. Başkalarının adını alıyorsun. Farkında değilsin. Allah her türlü imtihan eder. Deneme sınavdan geç. Beraberindeki, beraberlerinde hak ile ilgili kitap indirdi. Demek ki bu peygamberler sonradan gelse de Resul, elçi, Nebi, Nezir, peygamber, bunlar hep aşamalı peygamberliğe kadar gider. Bu peygamber değil de evliyaydı. Evliya farklı şeydir. Zaten peygamber nebilikten sonra mecbur evliya, yani Allah'a dost olur. Ama bir de peygamberlik mührü vardır. O mühür nedir? O Allah ile kulu arasında. Ama mükemmel kuldur onlar. Hadi kul olma yoluna girelim. Evliyalık yoluna girmek için kul olmayı tercih edelim ki evliya olabilelim. Ne dersiniz? İnsanlar ihtilaf ettikleri şeyler hakkında hakem olsun. Allah hakem olacak. Peygamberi gönderecek, peygamberin diliyle, lisanıyla hakem olacak. Dikkat edelim. Yarın birileri der ki Allah benimle konuşuyor, hakem oldu filan. Peygamberler lisanı ile hayati, örnek, pratik hayatlarıyla hakem olur. Böyle yapıyorum, size böyle yapın diyor. İşte söyleniyor. Kör olmak gerekir. Şunları anlamamak için kalbin tamamen kör, kulağın tam sağır, gözün kör, akıl tamamen şeytani emellerle, bencillik emelleriyle, enaniyet emelleriyle kuşatılmış olması gerekir. Bunları anlamamak için. Anlayan insan da yeterlidir. Hak daima haktır. Orada kimse ihtilafa, muhalefete düş- düşemez. Çünkü tek bir ümmeti deniyor. Adem'den ta günümüze kadar İbrahim ümmeti, bizler hep İbrahim ümmetiyiz. Musa'nın ümmetiyiz, İsa'nın ümmetiyiz. Harun'un ümmetiyiz, Nuh'un ümmetiyiz. Bir ümmet. on dört asır önceki peygamberin ümmetiyiz.
Hep ümmetiz. Ama peki muhalefet ne? Ayrıcalıklar ne? E bizim Gavs-ı Azam ya da bizim cami, hoca ya da bizim Alevilik, Sünnilik filan vesaire. Bunlar çıkış yolları değildir, kör yollardır. Kör yollar, bencillik ve enaniyete kurban edilmiş insanlar, ümmet görülmekte. Ümmet imiş, tek bir ümmet imiş ama rayadan çıkmışlar. Peygamberler gönderilmiş. Bugün ikaz ediyorlar. Ama nerededir, nasıldır? Şu kesin, biri dünyanın bir başında, biri dünyanın bir başındadır. Böyle tanınabilir. Beraber tarihlerden, anlatımlardan bilgiler alabilirsiniz, alabiliriz, almamız gerekir. Evet şöyle şöyle şurada olacağımış, şöyle şöyle şurada olacağımış gibi bilgi. Akıl varsa tabii. Kitap indir. Demek ki onlara da iki peygambere de ayrıca kitap inmiş. İnen sade Kur'an değil. Hani daha önce de bir ayette tekrar etmişti. Kur'an'ı elinizdeki kitabı açıklamak için ona kitap indirdi. Şimdi anlayabiliyor muyuz? E Bakara'da Bakara'da açıkladık. Açıkladık. Bu sohbeti mütalaayı dinlersek anlamış oluruz. Ayet söylüyor. Onun içine kimse bir şey koyamaz. Yakıştıramaz. Kimsenin gücü kudreti yok. O onun hükmünde, onun korumasındadır Kur'an. Ve peygamberlerin üzerindeki kitaplar da Allah'ın korumasındadır. İtilaf ettikleri şeyler hakkında hakem olsun. Allah hakem oluyor. Kimlerle? Peygamberlerin lisanı ile hakem oluyor. Bunda da sırf o kitap verilenler, önceden kitap verilenler var ya, önceden hani ümmetlermiş, kitap vermiş bunu. Kendilerine bunca deliller geldikten sonra tuttular. Bunca deliller, demek delilleri görmüşler. Kör olası insan. Delilleri görmesine rağmen aralarındaki hırs ve kıskançlık yüzünden anlaşmazlığa düştüler. Vicdanen söyleyin. Düştünüz mü düşmediniz mi? Kapınızı çalan doğruyu söylese de kapıdan ihtilaf, bizimki, sizinki, falan ki, filan ki, armalar, filamalar, bizim tekke, sizin tekke. Adam Gavs-ı Azam olmuş. Gavs-ı Azam'ın ne, ne demek desen, rüya, zuhurat, kalp gözü görmek demek oluyor. Hristiyan, Yahudi de görüyor evladım. seksen doksan yaşındasın ama Yahudi, Hristiyanlar da rüya, zuhurat görüyor, maneviyatları var. Hiç inanmayan insanların üzerinde kabus denilen mana var ama ne olduğunu bilmiyor. Yakıştırma. Yakıştırma. Başkalarının adına hamballık yapıyorsun, hiç farkında değilsin. E birkaç da kanat takan oldun muydu etrafından? Tamam, zaten onlar da bahaneye bakıyor. Şunu iyi bilelim ki, şunu iyi bilelim.
Peygamberler etrafında insan olsun istemezler, dilemezler. Böyle bir arzuları yoktur. Ya da dünyevi itibar, alkış, efendim birileri karşısında el bak, böyle bir şeyler istemezler. Çünkü bencilliği terk etmişlerdir. Enaniyet terk etmiş. on dokuz vasıf onlardan yıktırılmıştır. Nebi vasfı içerisinde pratik talim görmüşlerdir. Allah tarafından. Sonra peygamberliğe geçmişlerdir. Daha önce anlatmıştım. Tuttur aralarındaki hırs ve kıskançlık yüzünden anlaşmazlığa, anlaşmazlığa düşmüşsünüz. Düşmüşsünüz yani. Düşmüşüz. Bunun üzerine Allah kendi izniyle iman edenleri, Allah kendi izniyle iman edenleri, onların hakkında anlaşmazlığa düştükleri hakka ulaştırdı. Haklarıydı. Daha önce samimilerdi. Kimler samimi? Onu biz bilmiyoruz. Allah biliyor. Samimi, sağlam gayelerle İslam'a hizmet etmişler. Onu insan kendisi ben sağlam gayedeydim diyemez. Bunu Allah onaylayacak. O onaylayacak. Burayı anlayabiliyor muyuz? E ben zaten sağlam gayedeydim diyemezsin. Diyemezsin. Böyle bir sünnet yok. Peygamberlerde böyle sünnet yok. Ne yaparsa hiçbir şey yapamadım demek var. Allah kendi izniyle iman edenleri sağlam, sağlam gayeler içinde iman eder. Ama ihtilaf, muhalefete düştükleri zaman peygamberler göndermiş, gerçek iman edenleri, samimi ve sağlam gayelerle iman edenleri, onların hakkında anlaşmazlığa düştükleri hakka ulaştırdı. Hakkıdır, ulaştırmış Allah. Neye? İmana ulaştırmış. Hakkı olan imana ulaştırmış. Yani irşat memurlarını göndermiş. Kulaklarının tapasını sökmüş, anla demiş, onlar da anlamış. Kimler anlamış? Biz bilemiyoruz. Biz bilemiyoruz. Allah'ın emri aşikar, bütün insanlığıdır. Alan alacak, almayan bildiği gibi, yobaz gibi aynı yörüngesine. Allah dilediğini doğru yola iletir. Allah bakar, test eder, evet bu der, dilediğini o dilemiştir. İman, samimi imanı vardır ama şaşmıştır, raydan çıkmıştır. Tekrar raya getirir, onun vagonunu koyar, bu yolda devam ettir. Ve peygamberleri zahiri batini olarak tanıtır. Dilediğini doğru yola iletir. Anlatabiliyor muyum değerli kardeşlerim? İşte bu şekilde de dilediğini doğru yola götürür, insanları doğru yola iletmiş olur. Doğru yolu istemeyip de başka gayeler içinde olup İslam'ın önüne çıkıp alimdir, şeyhtir, Alevidir, Sünnidir, camicidir, tekkecidir falan filan. Gayelerde içlerinde zulüm varsa, Nefislerindeki plakaları tanımamışlarsa, gayelerini anlayamamışlarsa, hala o nefislerin içinde boğuluyorlarsa ya da şan, şöhret içindelerse, gayeleri buysa, hiçbirini terk edememişlerse, bir çabaları, çırpınmaları olmamışsa, bunlarda, bunlarda kurtuluş şansı yok. Ama samimi iman ve bir gayret sarfı, ben bencilliğimi terk edeceğim, ben enaniyetimi terk edeceğim, bildim demekten vazgeçeceğim. Biliyorum demek ne demek? Öğrenecek olacak, öğrenecek olduğum şeyleri öğrenmem demek. Öğrenecek olduğun şeylere sınır koymak demek olur. Burayı anlayabildik mi? Bunun aksine bilmiyorum, Allah doğru biliyor, Allah'ın elçileri doğru biliyor, Allah onlara öğretti. Biz her gavus da olsak, şeyh de olsak, pir de olsak vesaire. Şunu da iyi bilelim ki bir peygamber o çağın gereklerine göre Allah tarafından yetiştirildi, pratikte Resul, Nebi, peygamber çağına ulaştıysa geçmişten tüm peygamberler olmaz ya, tesadüf, tevafuk ya da Allah öyle bir şey dilese, tüm peygamberler o çağa gelse, İsa'nın zamanına Musa gelse, Musa ona ümmet olmak zorundadır. Geçmişte peygamber olsa dahi. Allah'ın sünneti bu. Değerli kardeşim. Buraları anlayabiliyor muyuz? Ama sen tek bir ümmet olmuşsun. Sonra raydan çıkmışsın. Bizimkiler sizinkiler parça parça olmuşsun. Sonra da ümmet olmayı düşünmüyorsun. Ümmet ol ki kul olasın, kul ol ki hakka ulaşasın. Rüyayla, zuhuratla, maneviyatla. Kalp gözünü de bilmiyorsun. Kalp gözü ne onu da bilmiyorsun. Bir de ledünni sultanları var. Ledünni ne desem bilmiyor. Bu bir okyanus, sen nasıl bileceksin? Allah bildirmedikçe. E Allah da bildiriyor der rüyamda, zuhuratımda filan. Neyi sana bildiriyor? Başkalarının hamallığını yapıyorsun, haberin yok. Başkalarının adına sembolik olarak hamballık, rüya hamballığı, zuhurat, maneviyat, kalp gözü hamballığı yapıyorsun. Hiç farkında değilsin. Buraları çok iyi düşünelim.